Biliyorsunuz ki son zamanlarda çok gündem olan bir bebek var. Labubu bebeği ve bu bebek lanetli bir bebek biliyorsunuz ki. Bugün Labubu bebeğinin animasyonunu izleyeceğiz. Video başlamadan önce aşağı taraftan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Gördüğünüz gibi Tung Tung Sahur var ve sahilde güneşleniyor Tung Tung Sahur. Aha, Labubu bebekleri geldi arkadaşlar. İşte bunlar Labubu bebekleri. Bu bebekler arkadaşlar biraz lanetli, biraz korkunç bir bebekler arkadaşlar. Ve internette şu an aşırı gündem oldu. Herkes bu bebeği alıp video çekiyor o yüzden. Ve bu bebekler şu an çok gündem oldu. <coughs> Bakalım bebeklerin animasyonunda neler var. Aa, Tung Tung Sahur'un güneş kremini çalacaklar. Çaldı bak, gördünüz mü? Aa, ve yerine farklı bir şey koydu. Olamaz. Arkadaşlar bunlar hırsızlık da yapıyor. Bakalım. Aa, acı biber koymuş. Güneş kremi yerine acı biber koymuş. Şimdi Tung Tung Sahur alıp arkadaşlar olamaz. Bak her yeri kıpkırmızı oldu Tung Tung Sahur'un. Şimdi üstüne acı biber dökecek bakın. Güneş kremi sandı onu ama güneş kremi değil o, acı biber aslında. Bak güneş kremi sanıyor, her yerini sürüyor arkadaşlar Tung Tung Sahur da ne kadar saftirik ya. Bak her yerine sürdü arkadaşlar. Şimdi her yeri yanacak. Gördünüz mü? Her yeri yandı arkadaşlar. <laughs> Suya atladı hemen. <laughs> Ya bu labubu bebekleri var ya arkadaşlar, çok kötü ya. Gördünüz mü? Kötülük yapıyorlar hep. Bak hep böyle kötülük yapıyorlar. Bak şimdi ne kötülük yapacaklar çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi de farklı bir kötülük yapacaklar. Arabanın lastiğini mi patlatacaklar? Öyle bir şey yapabilirler. Büyük ihtimalle arabanın lastiğini patlatacaklar arkadaşlar. Aa, ne yapıyor? Arabanın lastiklerini gevşetti. Evet. Yoksa frenleri mi iptal etti? Arabanın frenlerini de iptal etmiş olabilir arkadaşlar. Ya arabanın frenlerini iptal etti ya da lastikleri söktü yerinden. Evet. Şimdi arabaya bindi. Aha, arabanın lastiklerini <laughs> sökmüşler arkadaşlar. <laughs> Arabanın lastiklerini sökmüşler ya. Ya bu labubu bebekler hep kötülük yapıyor ya. Arabanın lastiklerini sökmüşler, görüyor musunuz? Aha. Aa, para verin diyor. Aa, labubu bebeğinden para istiyorlar.
Oha! Arkadaşlar labubu bebekleri devasa bebeğe dönüştü. Allah'ım bakalım sana, sen mi bizden para istiyorsun bakalım. Ya gününü gösterdiler. Arkadaşlar gününü gösterdiler ona. Çok güçlüler arkadaşlar. Bütün karakterlere kafa tutabiliyorlar. Bak şimdi pizzacıya mı gelecekler? Şimdi pizzacıya bir kötülük yapacaklar. üç tane pizza istiyorum diyor. Hastaneye diyor. Evet, hastaneye üç tane pizza diyor. otuz dakika içinde pizzanız hazır diyor.
Hmm.
Yes. Evet arkadaşlar, otuz dakika, dakika içinde pizzanız hazır diyor. Pizzacı geliyor. Bak bu pizzacıya bir şeyler olacak kesin. Pizzacının başına kötü şeyler gelebilir arkadaşlar. Evet, pizzaları getirdi pizzacı. Evet, bu da doktor. Bakın içeri gel diyor.
Yes!
Evet, pizzacı içeri geldi arkadaşlar. Masaya koy diyor. Masaya koydu. Bu pizzacıya bir şeyler yapacaklar kesin. Toplamda otuz dolar diyor. Aha.
Oh no!
Olamaz arkadaşlar. Parası yok doktorun, bir dakika.
Yes!
Doktorun parası yok. Yoksa param vermeden bir şey mi yapacak? Olamaz. Arkadaşlar pizzacıyı <coughs> pizzacıyı bayılttılar. Oo, pizzacıya bir de iğne yapıyorlar. Bakın zehir yapacaklar herhalde. Arkadaşlar zehir verdiler pizzacıya. Olamaz arkadaşlar. Pizzacıya bir pizzacıya bir şey dönüştürecekler. Neye dönüştürecekler acaba? Aa, labubu bebeğine dönüştürüyorlar. Bakın, pizzacıyı labubu bebeğine dönüştürüyorlar. Bakın artık o bir labubu bebek oldu. Pizzacı değil artık.
Oh my God!
Arkadaşlar labubu oldu. Artık o pizzacı değil. Gördünüz mü? Labubu oldu. Tung Tung Sahur ölmüş arkadaşlar. Aa, mezarından... Oha! Mezarından tekrar doğdu. Tung Tung Sahur bin dokuz yüz doksan beşte doğmuş, iki bin yirmi beşte ölmüş. Ama tekrar canlandı.
Oh my God!
Kıyafetler hiçbir şey yok arkadaşlar. İskelet hala.
Aa bak Tung Tung Sahur burada çalışıyormuş arkadaşlar. Oduncuda çalışıyormuş. Bakın iki tane tung, bir sürü Tung Tung Sahur var. Tung Tung Sahur zaten odun arkadaşlar, bakın. Odun değil, ağaç aslında. Aha, a, olamaz. Hayır, Tung Tung Sahur'un üstüne düşüyordu.
Wow.
Arkadaşlar bakın. Olamaz.
Oh no!
Tung Tung Sahur'un üstüne düştü.
What?
Sanırım Tung Tung Sahur öldü. Evet arkadaşlar, ölmüştür ki o. Çok yazık ya. O yüzde yüz ölmüştür arkadaşlar. Aa bak.
Oh my God!
Hayır. Kesin öldü. Ama tekrardan canlanmış arkadaşlar bu. Büyücü geldi şimdi. Bu da bir büyücü. Mantar toplayacak arkadaşlar ormanda. Baksanız arkadaşlar, bu büyücü mantar çalmaya gelmiş ormana. Her yerde mantar arıyor. Bak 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 bak, orada bir sürü orada bir sürü mantar gördü.
Ooh!
Gördünüz mü arkadaşlar? Bir sürü mantarlar var orada. Bir sürü hem de.
Oh my God!
Şuna bak. Aa, ballerino cappuccino. Balerin yapıyor arkadaşlar.
Wow.
Ballerino cappuccino. Bak şimdi büyücü onun yanına gidiyor. Acaba ne yapacak? Ona büyü mü yapacak? Bu arada elindeki sopaya bakın. Elindeki sopa Tung Tung Sahur'un sopası.
Oh yeah, baby!
Aha. Ona çiçek yaptı verdi. Oha, ne oluyor arkadaşlar?
Oh no!
Bakın orada cadı çıktı, gördünüz mü? Aslında ballerino cappuccino değilmiş. Cadıymış o da bir.
Hey!
Cadı. Aha arkadaşlar. Olamaz, adam cadıdan kaçtı. <laughs> Cadıyı istemiyordu. Ballerino cappuccino istiyordu. Yazık ya, üzüldü adam. Ballerino cappuccino'ya aşık olmuştu, baksanıza. Çok yazık ya. Adama üzüldüm şu anda. Adam kendini yerden yere atmış arkadaşlar. Aa, kendi ballerino cappuccino'sunu yapacak şimdi. Evet bakın, heykelden bir ballerino cappuccino yapıyor. Ona benzetmeye çalışıyor. Kafasına da bir tane fincan lazım.
Aha bak bu fincan olur. Arkadaşlar fincan aldı, kafasına koydu. Şimdi büyü yapıyor ve balle... Aha.
Oh my God!
Arkadaşlar kötü balerina cappuccino yaptı. Bu kötü ama.
Yeah, baby!
Bu iyi balerina cappuccino değil. Evet arkadaşlar bir animasyonumuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel bir sürü yeni animasyon izledik. Daha fazla bu tarz animasyonlar izlemeyi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şu an etrafımda yeni videolar çıktı. Hemen buradaki yeni videolara tıklayarak yeni videolarımızı sakın izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.